Vallahi çok hızlı koşuyor. Çöp var mı çöp? Evine çöp atacağım bunu. Al lan. Neredesin? Kapıya çık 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 dur. Kapı dur. Ben bir karşı komşusu olarak aa, al bakayım bunu. Ee, kapan koymuş oraya. Yemezler. Yemezler. <laughs> Şşt, bana bak. Bana bak oğlum. Al bunu. Kafana atarım senin ha. Şakır yapma lan. Git lan kendi mahallene. Burası benim bölgem. Abi bu iyice beni görmeye başladı. Al muzu kafana atarım bak. Şöyle bir yakından baksam. Baba nasıl yürüyor? Bak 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 bak. Şu muzu ver bir daha. Allah belanı vermiyor. Çok korktum yine ya. Oh. Sakin olalım. Sakin olalım. Elektrikleri kes. Elektrikleri kes. Kes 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 kes. Kaç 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 kaç. Burası açılmıyor muydu ya? Bunun burası açılıyordu sanki. Nereye gittin bakayım dostum? Bak yine kapan koymuş buraya. Ne taraftasın lan? Topu alayım. Şu topu attım. Şurayı aç, saklan bakayım. Lan! Allah belanı vermeye ya. Yanlışlıkla hey tuşuna bastım arkadaşlar. Hey diye bağırdım. Vallahi bağırdım. Oğlum çok hızlı bir şey bu. Bak bana bak. Ağzını kırarım senin ha. He? Ne oldu? He? Şey yapıyorsun. Allah belanı vermeye. Yine kaçamadım. Oradaki şeyi alıp kafasına atacaktım, olmadı ya. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Gel lan gel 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 gel. Hop hey diyor. Ha? Ne oldu? He? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Al bunu da. Ha? Ne oldu? Gel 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 gel. Böyle gel. Çabuk. Bana bak. Şşt lan. Bana lan oğlum o kadar hızlı bakma, o kadar hızlı bakma. Tamam abi sakin ol. Kafana atarım bak. Bana bak. <laughs> Arkadaşlar bu modun Foxy versiyonu falan da gelmiş. Al lan bu çöpü de. Ee, hey deyince bana bakıyor. Güzel, bu çöp kovasını alabilir miyim? Bana bak. Al bunu. Ne oldu? Nereye kadar gelebiliyor acaba? Al bunu da. He, yola kadar gelebiliyorsun değil mi? Ne oldu? He? Ne oldu? Hop.